Canım arkadaşlarım merhabalar, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz Seher Akgül YouTube kanalına. Bugün kırmızı biberle harika bir turşu yapacağız. Ee, turşu diyorum ama içerisinde yağ da kullanacağız, zeytinyağı da kullanacağız. İçerisinde maydanoz da kullanacağız ve bu yöntemle yaptığımız bu biber inanılmaz güzel bağırsak çalıştıracak, sindirim sistemini çok güzel çalıştıracak ve süreç içerisinde bizim çok daha kolay kilo vermemize yardımcı olacak. Şimdi şöyle kapya biberlerimi görüyorsunuz. Burada yaklaşık bir buçuk kiloya yakın biber var. Oldukça büyükler ve e, kalın etli bir biber biliyorsunuz kapya biber. Bu yüzden e, zaten çok da tadı inanılmaz lezzetli oluyor. Kilo almanın en büyük sebeplerinden bir tanesi de bağırsak sağlığımızı bozmuş olmamız, sindirim sistemimizi maalesef bozmuş olmamız. Bu sebeple de sürekli şişkinlik, kabızlık, ödem problemleri yaşıyor olmamız, bağırsağımızda bulunan mikrofloraya zaman içerisinde katkı maddeli gıdaları tükete tükete müthiş derecede zarar vermiş olmamız. Şimdi bu ürünle, bu yöntemle yapacağımız biber turşusunda inanılmaz güzel probiyotik e, alacağız vücudumuza ve oradaki yararlı bakterilerin sayısını artıracağız. Orada yararlı bakterilerin sayısı arttığında biz çok daha güzel bir e, sindirim sistemine sahip olacağız. Çok daha güzel bir bağırsak yapısına sahip olacağız. Dolayısıyla e, zayıflama sürecimizde bize müthiş katkı sağlayacak. Bu yöntemle elde ettiğimiz ürünü bir kez yapacağız ve yaptığımız miktara bağlı olarak on beş yirmi gün boyunca tüketebileceğiz. O yüzden öyle her gün her gün yapılacak bir ürün olmadığı için de hem çok pratik hem de kullanımda bize kolaylıklar sağlayacak. Şimdi zaten kamerada da, e, ekranda da görüyorsunuz. E, kapya biberlerimi şöyle istediğiniz büyüklükte bu arada kullanabilirsiniz. E, ben böyle doğramayı tercih ettim. İçinizden mutlaka bu turşuyu bilenler, e, vardır. Hatta yapanlar, kullananlar da vardır. E, ama bilmeyen, henüz öğrenmemiş olan arkadaşlarımız için de, e, bu çok güzel bir bilgi olacak diye düşünüyorum. Bu turşu, e, size bağırsak sisteminizi düzeltmekle kalmayacak, hem de yağ yaktıracak. E, bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi turşumuzun içerisinde üzüm sirkesi kullanacak olmamız. Üzüm sirkesi hem, e, mide ve bağırsak sisteminde çok yararlar sağlayacak, hem de kan dolaşım hızını doğal yoldan artırarak, e, bize müthiş şekilde süreç içerisinde yağ yaktıracak kıymetli arkadaşlarım.
Şimdi en önemli kısma geldik. Ee, bu yağlı turşumuzun içerisinde bol bol sarımsak kullanalım sevgili arkadaşlarım. Ee, sarımsak ciddi anlamda vücutta enfeksiyonları kurutan bir özelliğe sahip. Bazen de kilo almaların ve hatta, e, hiçbir şekilde kilo verememelerin arkasında maalesef vücudumuzda, e, değişik bölgelerde, organlarda ya da, e, derimizde, ağzımızda, kulaklarımızda, yani bütün sistemimizde var olan enfeksiyonlar maalesef kilo durumumuzu çok yakından ilgilendiriyor. Derince bir tenceremizi ocağımızın üzerine aldım. Bir çay bardağı üzüm sirkem var. Ee, bir su bardağı zeytinyağım var. Yağ gözünüze çok görünmesin arkadaşlar. Dediğim gibi bu on on beş günlük bir, e, ürün olacak. Bolca da sarımsak kullandım. Şöyle hafif hafif sarımsaklarımı ortadan ikiye kestim. Bazılarını, e, üçe böldüm. Şimdi tencereme ilk olarak bir çay bardağı üzüm sirkemi boşaltıyorum. Sonrasında, e, bir su bardağı zeytinyağımı boşaltıyorum ve bunun birazcık kaynamasını bekliyorum. Bu yöntemde, e, sirke sevmeyen arkadaşlarım bile bu, e, turşuyu çok sevecekler gerçekten. Yaptıklarında bu sözlerim kulaklarında, e, çınlayacak. Çünkü ciddi anlamda lezzeti çok güzel oluyor. Zeytinyağı ve sirkenin o birleşimi muhteşem bir aroma veriyor. Evet, kaynama başladı. Hemen biberlerimi ilave ediyorum sevgili arkadaşlarım. Dediğim gibi o istediğiniz büyüklükte doğrayabilirsiniz. O tamamen size kalmış. Ben bu boyutlarda ideal buldum ve bu şekilde doğradım. Bu turşuyu her sene yapıyorum. Bir de sevgili arkadaşlarım zaten bu yapar yapmaz bitiyor. Öyle bir özelliği var. E, nasıl tüketiyorum? E, ben bunu her öğünde yiyorum. Arkadaşlar ben bunu kahvaltıda bile tüketiyorum. Çünkü inanılmaz lezzetli oluyor. Yaptığınızda sizler de göreceksiniz. Hatta biliyorum bu videodan sonra kalkıp birçoğunuz bunu yapacak ve bana yine fotoğraflar atacaksınız. Sevinçle bakıyorum. O Instagram'dan, Facebook'tan attığınız fotoğrafların hepsine gerçekten tek tek bakıyorum sevgili arkadaşlarım. Şimdi bir beş on dakika kavurduktan sonra kapağı açıp tekrar karıştırdım ve, e, kapağı kapattım. Altını kısık konuma getiriyorum ve sarımsaklarımı da, e, bu süreçte ekliyorum arkadaşlar. Sarımsaklarla da, e, şöyle bir çevireceğim ve yine kapağını kapatacağım ve devam edeceğim arkadaşlar. Şöyle hemen güzel bir karıştırıyorum. E, sarımsak hem muhteşem bir aroma katıyor, hem metabolizma hızlandırıyor, hem de dediğim gibi eğer vücutta enfeksiyon varsa tamamını kurutuyor.
Evet, e, şimdi artık ocağımın altını kapatıyorum ve en son olarak da şöyle bir güzel karıştırdıktan sonra e, yarım demet kadar maydanozum var burada arkadaşlar. İnce ince doğradım. Maydanozlarımı da içerisine ekliyorum. Hem çok güzel bir aroma veriyor hem de maydanoz inanılmaz güzel lif yapısıyla bol bol toksin attırıyor arkadaşlar. Şimdi ocaktan aldım. Hemen sıcakken kavanozlarıma dolduruyorum. Burada çok beklemeyin arkadaşlar. Eğer soğursa kavanozlarımızın kapakları tutmaz ve bu sebeple turşumuz çok daha çabuk bozulur maalesef. O yüzden hemen yani elinizi yakmamaya dikkat ederek kavanozlarınızı doldurun. Şöyle hemen kenarlarını siliyorum. İlk defa kullanacağım kapaklarımı kaynar suda daha önceden kaynattım. Bir güzel yıkadım, kuruladım ve şimdi bir güzel sıkıca e, konservelerimin, turşularımın ağzını kapatıyorum. Evet, çok sıcak gerçekten. Burada çok dikkatli olun. E, güzel bir şekilde kapattıktan sonra ters çeviriyorum ki kapaklar bir güzel tutsun. Gerçi arkadaşlarım bizim evde bu çok çabuk hemen bitiyor. Ama belki sizler kışa saklamak istersiniz. Belki çok daha fazla yapmak istersiniz. Bu yüzden kapakların tutması bizim için çok önemli olacak. Şimdi ikinci şişemi de dolduruyorum. Bir buçuk kilo kapya biber var demiştim. E, iki şişeyi tam doldurmadı arkadaşlar. Tam bir buçuk e, kiloda turşusu çıktı diyebilirim. Biraz haşladık gerçi ama çok ölmüyor. E, çünkü çok aşırı pişirmiyoruz biliyorsunuz. O pişirme işlemi en fazla on beş yirmi dakika sürüyor arkadaşlar. Ve artık turşumuz hazır. Her öğünde tüketebilirsiniz. Severek tüketebilirsiniz. E, ve bol bol su içebilirsiniz. Şifa olması dileklerimle bu turşuyu yapanlar bana Instagram'dan ve Facebook'tan fotoğraflarını atmayı unutmasınlar. Aynı zamanda videoları beğenerek bana destek olmayı unutmayın. Hepinizi çok ama çok sevdiğimi bir kez daha tekrarlamak istiyorum ve sizleri hepimizi yaratan Yüce Allah'a emanet ediyorum sevgili arkadaşlarım.